Ama benim gözlüğümle bakınca ben haklıyım, senin gözlüğünle bakınca sen haklısın. Bence burada bir haklı aramanın mantığı yok. Seni çok sevdiğimi bil. Allah sana hayırlı uzun ömürler versin. Nefes alman yeter benim için. Eğer bu saatten sonra gitmek istiyorsan oğlum, söz veriyorum önünde durmayacağım. Arkadaşlarınla dünyanın öbür ucuna mı gitmek istiyorsun? Karışmayacağım. Hiçbir şeyine artık müdahil değilim. Artık nasıl istiyorsan dedim. Hayatının kaynağında ol. Ben de buradayım anneciğim. Ne zaman bana ihtiyacın olursa hep yanındayım. Bunu unutma dedim. Öptüm ve mutfağa gidip kahvaltı hazırladım falan. Benim küçük oğlan, on dört yaşındaki oğlan arabayla falan işte yani temizlemekle meşgullermiş. Benim bundan haberim yok. Sonradan öğreniyorum. Büyük oğlumla birlikte otururken ikisi arabada abi demiş. E, dikiz aynası bu arada çatlaktı bizim arabanın. Abi demiş, eğer İzmir'e gidersen biz de var bu dikiz aynası gibi çatlarız. Biz de ayrılırız. Ne olur abi var ya bizi bırakıp gitme. Ben seni çok seviyorum. Senden ayrı yaşamak istemiyorum falan deyince kalmaya karar verdi ve güçlü bir seçim yaptı bu sefer. Hani istemeden değil, kendi isteğiyle kaldı. Ben karışmayı bırakınca. <clears throat> Eşimin yanında çalışmaya başladı bir aydır. Üç gün önce beni aradı. Selamünaleyküm annem, nasılsın dedi. Çok şükür oğlum iyiyim, sen nasılsın dedim. Anne çok iyiyim ya dedi. Hiç düşündüğüm gibi değilmiş. Şırnağı dedi Allah'ın dağı diyordu, diyorlardı işte. Orada sosyal hayat yok, çok sıkılacaksın şu bu. Anne dedim ne kadar sıcakkanlı buranın insan, ne kadar güzel insanlar.